Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Biraz geç açtım videoyu, pardon. Bugün Clash Royale oynuyoruz. Amaç yok. Öylesine. Pekka destesini oynuyorum. Pekka'yı biraz boş yere koydu. Mini Pekka'yı. Kule öldürür değil mi o Mini Pekka yani? 4 iksir karındayız şu anda. Emir de bizi izliyor herhalde. Tut koyalım da. 13 seviye çarpma niye prensesi tek atmıyor? Onu al. Aferin, tamam. Aga sal bir ya. Üf, çok vurdu. Öne bir koçbaşı koyacağım. İki kata girdiğimiz için. Mini Pekka atacak. Aynen. Ve hayır ya. Vursaydı o güzel olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Alır mı o kule? En iyisi ben zaten prenses de almak için yok. Ya aga prenses. Yavaş yavaş Pekka'yı koyma zamanımız geldi arkadaşlar. Ki arkadan koydum. Arkasına bir elektro büyücü koydum. Tamam. Bir de yavru ejder koydum. Orası birazcık. Üstüne bir de şey koyup şuraya bir tane çarpma atıp üstüne zehir atarsam çok mükemmel olur diyorum ve vur yavrum. Vurursun. Vurursun. Oh, bir tane daha vur. Of. Tamam, ben onu zehirle çarpmayla alırım. Canı almak için istiyorum. Adam hala salmadı. Ve elektro büyücüyle maçı kazandık arkadaşlar. Çok güzel.
<clears throat> Güzel maçtı. Zehirimiz şey demiş. Alalım şöyle. Altınım da iyicene var ya. Da yükseltecek kartım yok. Keşke zehir isteyebilseydim. Hem kart istemek daha klana yeni girdiğim için isteyebiliyorum da destansılar yok burada. Pazar gününü beklemek zorundayım. Şimdi ne yapalım? Bir tane daha maç mı atalım? Yoksa Emir'e vs daveti mi atayım? Bir tane atayım. Kabul mü edecek, red mi? Edecek derken kabul. Ne vardı orada? Ne vardı? Ya of ya.
Balıkçı vardı.
Ne?
Balıkçı.
Ya balıkçı ya. Bu arada Emir zaten yanımızdaydı arkadaşlar. Kıvılcım gelirse almayacağım, roketi var. Ama muhtemelen almıştır da. İskelet fıçısını alıyorum. Go. Buradan hangisini alsam? Ben Haydut'u seviyorum. Haydut benim. Güzel kartım, cadı var da iksir diş bedeli çok yüksek oldu ya.
Kaç?
4.3. Seninki?
Şu an bitmedi, tamam. Son kartı seçiyorum.
İnşallah Emir ana kuleyi açmaz.
3.9.
İyi. İnşallah ana kuleyi açmaz arkadaşlar. Tabi biliyorsa şununla. <clears throat> Serseriler de iyi kart.
Serseriler mi aldın?
Aha, yanlışlıkla parmağıma değdi. Buradan güzel bir başlangıç. İksirimi çok harcamayacağım ya. Prensesin orada erisin. Kuleye de birazcık vurur. Cehennem ejderini de serseriler aldı zaten. Güzel. Gerek var mıydı havai fişekçiye? Yoktu. Boşuna attım ama neyse. <clears throat> Sıkıntı değil. Sanırım bilmiyordu. Ay. Tamam. Gerek yok. Evet, 100 defa huh dedi. Cadı havanı alsın. Bir tane iskelet orada çalışıyor. Ciddi misin ya? Yarı canlı cadıya roket atan Emir. Seni be.
Tut koyalım şuraya. İki kata giriyoruz. Burada haydut onları bence tamam kule alır orayı. Arkasına bir şey koymuyorsa tamam koy. İki tane vurdu da sıkıntı değil. Koydum golemi şuraya getireyim. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Kıvılcım o Kıvılcım sana mı gelmişti? Vay çakal. Çakal çakal çakal. Kıvılcım bir tane vurdu ve öldü. Roketi güzel attı ama şeye değmedi. Şöyle arkadaşlar ikinci golemi atıyorum. O da ikinci şeyini attı ama bir şey olmadı. Kuleye yine vuracağız. Hatta şöyle. Ah be! Boşa gitti. Biraz daha erken atsaydım onu. Havai fişekçi orayı halletsin. Hepsini halleder onların. Vursun bir tane. Hayaleti ben şöyle çekeyim. İskelet fıçısı ve kazandım. Emir'i de yendik arkadaşlar. İyi oyun Emir. Güzel oyundu. Bana 9 tane elmas lazım. Emoji alacağım. 9 tane eksik ya. Kimler var? Bu güzel. <clears throat> Şunu alsam 3 tane emoji alırım ya. Neyse bir tane daha maça girelim arkadaşlar diyecektim. Emir davet.
Eski deste.
Ya ben bu desteği hiç sevmiyorum ki. Şu Mega Şövalye mi geldi?
Öyle çok güzel deste geldi bana. Hayır.
Desteği birkaç kartı söyle ben anlarım.
Serseri.
Tamam. Bir tane daha.
Karbas.
Tamam. O desteğiyle bunu yenmek birazcık zor olacak ama yapacak bir şey yok.
Biraz yanlış yaptım ama. Tamam. İyileştirici ruh. Ruh onları iyileştirecektir. Tamam, onların hepsi avcı sayesinde gitti. Arkadan kraliyet devimi koyuyorum. Mega Şövalye deste olsaydı balıkçıyla mükemmel bir hareket yapabilirdik. Merhaba. Yıldırım güzel. Çok güzel bir yıldırım. Çok güzel. Alev topuyla orayı temizledik.
Kartopu kuleyi dondurmuyor. Niye?
Yavaşlatıyor.
Yavaşlatıyor mu?
Evet. Yavaşlatması gerekiyor. Ben öyle hatırlıyorum. Bu sefer yanlış yapmayacağım. Zaten dibinde balıkçı hala çekiyor.
Çekiyor mu?
Tamam. Direkt köprüden kraliyet devi ve iskelet ejderhaları koyuyorum. Ayırıyorum. Yıldırım ona çok vurmuyor yalnız. Şöyle hem devin canını doldurduk. Alamadım onu, ciddi misin? Kar topuyla bana iyilik sağladım, biliyorsun değil mi? Avcı daha yakından vurunca daha çok vuruyor ya. Abu Hamud, Hamud Habibi, Hamud Habibi Hamud. Yıldırım. Ben onu büyü çevirerek alacağım. İskeletler alır orayı. Tamam. Alev topu ve tomrukla ben orayı bitiririm. Hatta ona bile gerek yok. Tomruğa gerek yok. Vuruyordu ve kazanıyordum. Emir ikinci defa yendim arkadaşlar. Bu sefer
Normal yapalım mı?
normal.
Normal. Senin desenle benim desen. Ama dese değiştirmek yok.
Oo. Tamam. Cesaretlenmiş birileri. Hadi bakalım.
Hadi at.
Dur ben mi atayım? Tamam, atıyorum.
Normal deste.
Normal deste. Deste. Deste ne ya? Normal desteğiyle bir tane kendi destemizde arkadaşlar. Emir'le kapışacağız şimdi.
Deste kaç kaç?
Ne?
Deste kaç nokta kaç biliyor musun?
Bilmiyorum. Bakmadım.
Benimki 3.9'luk.
Senin desteni ben biliyorum. Bu iyi bir şey.
O niye attın?
Desteği döndürmek için.
Ha?
Ben de küçük büyün olunca atarsın. Tomruk gibi.
Attım.
Barbar varili mi. Zap. Sen ne oynuyorsun?
Ha?
Deste ne senin?
Kendi kafamı deste.
Ha?
Kendi kafamı uydurdum deste.
Kendi kafandan deste uydurma. Kötü bir şey bu. Oha. Çok
Ne oldu?
çok fazla kötü. Ben az önce bir maç yaptım.
Ha?
Ben Emir yokken adam <laughs> bir çevirmişim. Eğer o iş bana olsaydı ben çıldırırdım yani. Kısacası çıldırırdım diyeyim. Cellat da mı var lan destende?
Evet.
Çok değişik bir deste.
Dedim sana.
İksirim varken atsaydım onu. Yarasa eritecek onu şu anda. Al işte. Bir tane vurur musun? Sağ ol. Hala önde. Aga yavaş ya, yavaş ya. Bak şimdi elit barbarlar koyacağım. İksir lazım. O kule gitti ya. Tamam tamam. O kuleyi sana armağan ediyorum, al. De başka vurmana izin veremem. Çok vurmaz değil mi o elit? Biraz vurur gibi. Koçbaşı, koçbaşı. Zehir. Abo! Abi birazcık şey olmuşsun sen. Yani gaza gelmişsin. Ve kazanacağım. Ciddiyim bu arada. Şuraya şunu atalım. Yenecek bu arada. Evet. Kazanmak üzere. Acil vurmam lazım benim o kuleye. Abi. Olmaz. Umut kaybetme, Umut kaybetme. Hayır hayır, 15 saniye var. Lan koşun koşun. Koş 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 koş. Koş. Hadi. Al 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 al. Oh. Aldım. Çok korktum yenileceğim diye ama hala yenilebilirim. Hemen Kara Prens. Hızlı bir atak yapacağım. Zap. Bundan. Yarası atarsa temizlemek için bir tane ejderha.
Bundan.
Domuz binicisi mi?
Bundan.
Dibi dip dip. Dibi dibi dip. Dibi. Şöyle bir zehir.
Bundan.
Tamam.
Bundan.
Kazanıyorum ve kazandım diyebilirim. Bye.
Bundan.
Kazandım. Bu kadar.
Çevire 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 ikisini kalmadı.
İlk önce yenmek üzereydim, farkında mısın? Şimdi size arkadaşlar o çevirdiğim maçı iki kat hızlı izleteceğim. Biraz sesini açacağım. Sesim duymayabilir. Bunlar değil. Bu muydu? Bakayım. Bakalım bir. Yok, bu değilmiş. Çıkalım bunu. Bu değilse. Bu mu? İzle. Yenilgi diyor. Dur dur dur. Ben onu kazanmıştım. Çıkalım. Zafer. Evet bu. Yok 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 yok. Bu da değil ya. Evet bak şu anda bu işte. Şu anda bu. Her türlü bu. İki katı aldım. Destemiz aynıydı sanırım ama adam birazcık değiştirmiş. İşte alev topu almış zehirin yerine.
Ablam başka bir tane deste vardı. O desteği alabilir miyim ben?
Ondan sonra kraliyet hayaleti almış ejderin yerine. Değişik değişik şeyler almış. Adam bana bayağı bir vuruyor burada. Bir de soldan koçbaşı atıyor.
Abi bu desteği alabilir miyim?
Bilmiyorum arkadaşlar. Neyse siz izleyin bakalım. İyi mi kötü mü?
Alabilir miyim abi?
He?
Alabilir miyim? Abi sen desteği.
Bilmiyorum birazcık. Ben burada arkadaşlar salmıştım. Öylesine kartlar atıyordum. Gördüğünüz gibi ben burada birazcık gidiyorum. Ölüyorum. Bitiyorum. Adam her şeyi atıyor. Kalenin canına bakar mısınız ya? Ben burada birazcık ciddileşiyorum. İşte bir şeyler atıyorum. Adam hala canını indirmeye çalışıyor kulenin. Ve böyle bir baskıyla ilk kulesini alıyorum. <laughs> Kalemin canı 336. Ve onu alıyorum. Adam alev topu atıyor. Ve 94 can ile maçı kazanıyorum. Adam muhtemelen çıldırıyordur.
Bence güzeldi yani. Neyse arkadaşlar, siz de beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu video buraya kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.